Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün beklemiş olduğunuz bir içeriğin videosunu sizler için çekiyorum. Arkadaşlar 3D modelde boyama nasıl yapılır adlı bir çalışma yapacağım. Aynı zamanda ben zaten shorts videolarımda paylaştığım üzere bu BMW'yi, yapmış olduğum BMW'yi arkadaşlar bir aboneme hediye edeceğimi söylemiştim. Bununla birlikte hem boya hem nasıl yapılır, ne yaptım, ne süreçler atlattım, bunlarla ilgili bir video çekmek istedim ve bu videoyu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ben direkt kısa kısa bu videoları sizlerle paylaşacağım. Öncelik olarak benim başlamak istediğim nokta cam kısmı. Cam kısmını ben siyaha boyayacağım. Hani normalde zaten şeffaf değil. Bunun iç tarafı, yani şu şekilde göstereyim. Şeffaf olmadığı için ben burayı siyaha boyayacağım. Sanki bir cam filmi varmış gibi bir izlenim bırakmak çalışacağız. Evet, şöyle yavaş yavaş başlayalım. Arkadaşlar bu arada ben şunu da söyleyeyim. Ben Cadence'in Premium serisini kullanıyorum akrilik boyada. Ya ben gayet memnunum. Ben birçok model, birçok figür, birçok tasarım yaptım. Ve hepsinde de bunu kullandım. Ya gayet memnunum. Aynalar siyah. Aynaların siyah olmasının nedeni ben Bambu Lab A1 Combo serisini kullanıyorum yazıcıda. Orada AMS sistemi olduğu için ben direkt bazı modelleri, bazı parçaları direkt otomatikman kendi renginde boyamak istedim. Ya gayet de memnunuz. Baskı kalitesi falan da zaten güzel. Şimdi şu an için ilk başta boya taşırmaktan zaten çok fazla korkmuyorum ama güzel olması için de elimden geleni yapacağım. Zaten bitmiş hali büyük ihtimal shorts videosu olarak paylaşım yaparız. Onun haricinde de videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu arabayı siz değerli abonelerimden bir kişiye hediye edeceğim. Ya, bunları kaçırmak istemezsiniz. Bize de bir destek olursanız çok memnun oluruz. Evet, şöyle güzel bir... Öncelikle vurduğum kalınlığın ya da yapmış olduğum modelin şu an için herhangi bir izlenim yok. Zaten şöyle bir şey var. Bunu boyamak için birçok şey var. Yöntem var. Ne yapıyorsunuz? Airbrush kullanabilirsiniz. Onun haricinde ilk başta astar atılıyor arkadaşlar normalde. Akrilik astar atabilirsiniz. Akrilik astar atarsanız tek katmanda boyayı çok güzel bir şekilde kapatabilirsiniz. Ama benim vaktim olduğu için ben onunla uğraşmak istemiyorum. Ben boyamı iki kat atıyorum ve istediğim sonuca da çok rahat bir şekilde ulaşıyorum. Size de bırakıyorum artık. Arkadaşlar bu arada bu aracın rengine Need for Speed'in Most Wanted oyunundaki BMW GTR'la aynı zaten. Ben de bunu aynı modelde yapmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım da gerçekten güzel birine gider. Ya zaten bu tarz daha içeriklerimiz çok fazla olacağı için bence takipte kalmaya devam edin. Bununla ilgili de boyamayla ilgili de herhangi bir sorunuz falan olursa bana ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili herkese yardımcı olmayı çok isterim. Aslında bu iş hobi için çok güzel bir iş. Uğraşacaksınız. Ama dersiniz ki ben bu işin ticaretini yapayım. Arkadaşlar ticaretini yapmanız için üretmeniz lazım. Aklınızda belli bir proje olması lazım. Siz gidip de böyle hazır ürünleri, hazır modelleri satıp da bir ticaret yapamazsınız. 3 ay sonra cihazı satılığa koyarsınız, size söyleyeyim. Bunun için bir üretkenliğiniz olması lazım. Yapacağınız olan modeli ya da yapacağınız olan satış neyle ilgili düşünüyorsanız bunu belirlemeniz lazım aklınızda. Bunun için size çok kişi yardımcı olmaz. Bunu siz kendiniz belirleyeceksiniz. Öncelikle yazıcı almak istiyorsanız da şu soruyu kendinize soracaksınız. Ben ne yapacağım? Hani model mi basacaksın? Endüstriyel parça mı üreteceksin? Hani buna siz kendiniz karar vereceksiniz. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi ben renk olarak gümüş rengine geçtim. Çünkü arabayı ben gümüş rengi olarak düşünüyorum. Ve şimdi bu ön kaput olarak detaylarına başlayalım. Fırçamı güzelce temizledim. Kamera arkasında. Şimdi güzel bir model ortaya çıkartmaya başlayalım. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar elde ettiğim renk tonu bu. Aradığım renge en yakın bu olarak tespit ettik. Bunu belki bir tık daha açığını kullanabiliriz. Ama şu an için şu düzlemde bu gözüküyor. Hemen şundan boyamıza başlayalım tekrardan. Aslında çok koyu bir renk değil. Sadece ön katmanı biraz fazla koyuyla vurduğum için öyle gözüktü. İkinci katmanda büyük ihtimal orası da toparlayacak.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün bu BMW'yi bitiriyoruz. Evet, son akrilik vernik vuracağız. Yani şu şekilde göstereyim. Bunu da kadens olarak kullanıyorum. BMW'nin her şeyini bitiriyoruz. En son olarak verniğini vuruyoruz ve araba sizlerle bitirmiş sayıyoruz artık. Ve sonra bu araba videosuna arkadaşlar ben şöyle şimdi bu kanalda ben bunun gibi daha birçok model, tasarım, figür hediye edeceğim sizlere. Bunlar için sadece ben sizden tek bir şey istiyorum. Bu videoya arkadaşlar 100 like geldiğinde bu arabayı ben sizlerden bir kişiye hediye edeceğim. Söz verdiğimiz gibi. Rica ediyorum bunu yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ben de bu sayede kanalımı geliştirip sizlere daha çok, daha büyük hediyeler verebilirim. Yani bu konuda bana destek sağlarsanız ben çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yavaş yavaş güzelce verniğimizi her yere yedirmeye başlayalım. Arkadaşlar bu verniği böyle gelişi güzel bir şekilde atabilirsiniz. Bu verniği zaten çekecek modelimiz. Modelimiz bu verniği çektikten sonra aracın görüntüsüne bir parlaklık sağlıyor. Çok güzel bir parlaklık sağlıyor. Bunu zaten beraber videoda görmüş olacağız.
Aradaki farkı birazdan görebilirsiniz. Şöyle güzelce fırçamızı şöyle yedire yedire her yerine. Bunu bol atmışsınız, bol atmamışsınız fark eder mi? Etmez. Sadece bunu şöyle bir şey var. Bunu güzelce yedirmeniz lazım abi. Boya yaptığınız yere, tamam mı? Bunu her yerine böyle yedirmeniz lazım. Tekrardan merhabalar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aracımızı bitirdik ve bu arabayı sizlerden bir kişiye hediye edeceğiz. Arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse yorumlardan bir kişiye bu arabayı söz verdiğim gibi hediye edeceğim. Bu ve bunun gibi birçok hediyeler kazanmak için lütfen kanalıma abone olun. Kanalımız büyüdükçe sizlere vermiş olacağım hediyeler daha da büyüyecek. Size daha güzel, daha büyük hediyeler yapacağım. Bu projeden sonra gelecek olan proje Honda serisi. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Lütfen bu ve bunun gibi hediyeler kazanmak için tekrardan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.